Merhaba arkadaşlar. Bugün B M C Levent otuz hidrolik direksiyon doksan sekiz model aracımızın debriyaj sorunu yüzünden kendimiz değiştireceğiz. Üst debriyaj merkezimiz bozuktur. Bunu nereden anlıyoruz? İçine geçtiğimizde debriyaj pedalımız gördüğünüz gibi diğer üç pedal, iki pedaldan aşağıda kalmaktadır. Ve çok sert olmakla birlikte dipte kavramak yapmaktadır. B M C'lerde genelde üst merkez ve alt merkez olarak geçer. Gördüğünüz gibi. Şimdi alt mı üst mü arızalı olup olmadığını debriyaja bastığımızda debriyaj dipte kavrama sebebiyle üstten olduğunu anlıyoruz. Eğer debriyaja bastığımızda vitese geçmeyip ama pedal da yüksekte olduğu zaman genelde altta çıkar. Bizim sorunumuz üstte. Bugün bunu değiştireceğiz. İlk önce elimize bir tane çatal on altı on yedi anahtar alıp buradan en dipten rekordan söküyoruz. Bunun sebebi bu genelde sıkışık olduğundan debriyaj merkezini buradan iki on üçlükten almaktansa buradaki hemen iki on üçlükten alıp zorlanmaktansa aracın üstünde sabitken buradan hemen rekorumuzu gevşetiyoruz ki zorlamamak için. Sonra ise elimize bir tane on iki on üç yeniden çatal anahtarı alıp buradaki dibindeki üstte bir tane altta bir tane olmak şekilde iki vidamızı, cıvatamızı gevşetiyoruz, somunlarımızı. Sonrasında ise içeride bulunan pedalımıza bağlı olan, debriyaj pedalımıza bağlı olan buradaki pimi söküyoruz. Burada hemen bir tane kupilye olur. Bu kupilyeyi gevşetip pimi çekmeniz yeterlidir. İçeriden ise iki tane cıvatanın gözükür burada. Altlı üstlü dışarıda söktüğümüz. Bu cıvatalar genelde buraya sabit değildir. Arkasından da tutmak gerekir. Buradan da bu kupilye ile pimi çıkardıktan sonra köşeye ayırıyoruz ki bunu yeniden geri kullanacağız. Ardından söktüğümüz iki on üçlüyü merkeze çıkarıyoruz ve bu kadar. Merkez elimizde. Bundan sonra ise gevşettiğimiz yerden boru bükülmeyecek şekilde sadece merkeze çevireceğiz. Kapağını hiçbir şekilde açmıyoruz ki etrafa dot bulaşıp bu şekilde yaptığı paslanmaları yapmasın. Yavaş bir şekilde söküyoruz. Birazcık kaçırabilir.
Eskisini hemen bir kenara alıyoruz. Ucunda bakır pul olur ya da alüminyum. Bunu kesinlikle kaybetmiyoruz. Buradan da yeni almış olduğumuz merkez sıfır. Bunu poşetinden açıp bunun içinde yağ olmaz. Bunu bu şekilde çıkarıp borumuz hiçbir şekilde katlanmadan burada bir tane tıpası olur. Aynı şekilde yerlerine geri sadece takacağız. Tıpayı da söktükten sonra merkezi görüyoruz. Ne pul var ne bir şey. Bu pulu yeniden kullanarak burada isterseniz yenisini de alabilirsiniz. Burada dişini kaptırmayacak şekilde düzgünce boruyu büktürmeden yerine geri takıyoruz. Boru katlanmadığı için ve bükülme olmadığına emin olduktan sonra şurada ise genelde sıkık olur. Burada biraz gevşek. Bunu da sıkacağız ki ileride başımız ağrımasın, çıkmasın. Bir tane penseyle tutup bir tane de elimize on iki on üç alıp buradan sıkma işlemimize devam ediyoruz. Ki ileride pedalımız boşa çıkmasın. İyice sıktıktan sonra merkezimizi geri yerine takıyoruz. Vidalarımız geri kaçabilir. Onları arkadan bir kişinin eşliğiyle, yardımıyla tutarak sıkabiliriz. Ondan sonra buradaki pimle pulunu karşıya gelecek şekilde ilk önce pim, pim geçtikten sonra pul, sonra da teline ya da kupulyesine çıkarsa üstüne takıyoruz geri. Pedalımızı aynı şekilde yine sabitliyoruz. Ardından gevşettiğimiz yere düzgünce sıkıyoruz. Ve tabii buradaki on iki on üç yıldızları da sıkmayı unutmuyoruz. Bunları sıktıktan sonra bunu sıkıyoruz ki iyice güç alabilelim. Ardından sıktığımız emin olduktan sonra kapağımızı açıyoruz merkezin. İçinde lastiğini alıyoruz. Ve içinde hiçbir şey olmadığına emin oluyoruz. İçinde hiçbir şey olmadıktan sonra Dot üç herhangi bir markanın fark etmez. Dot dört de kullanabilirsiniz ama öncesinde bu araçlarda hep Dot üç kullandıklarını ucuz diye karışım yapmak istemediğimden Dot üç kullanıyorum yeniden. Ondan sonra burada seviyesine göre Bu şekilde hidrolik yağımızı dolduruyoruz. Ardından havasını alacağız. Alttaki şurada onluk hava almadan debriyaja pompalayıp pompaladıktan sonra basık tutup basık tutarken bu civatayı gevşeteceğiz. Fren alma mantığı gibi. Şuradaki yukarıdaki hemen şu vidayı gevşeteceğiz. Fren basılıyken, şey debriyaj basılıyken pardon. Debriyaj basılıyken bu vidayı gevşetip sonra sıkacağız. Yeniden pompalayacağız. Eğer bu zor olur diyorsanız hazneyi yarım doldurup bir tane şırınga enjektör yardımıyla buraya bir tane hortum bağlantısı yapıp başlığına bunu gevşetip içine direkt hidrolikle basabilirsiniz şırıngayla. Sonra da sıktırma yapıp bitirebilirsiniz olayı. Hepsi bu kadar.